Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün bir cumartesi sabahından merhaba. Kuşlarımızın sağlıkları maşallah yerinde. Şöyle pancarlı havuçlu bir mama yaptım. Tabii ki vitaminleri eksiksiz. Burada tek bacağımız bir yuvada iki tane yumurtası oldu. Babamız başında bekliyor. Burada bir tane yavrumuz çıktı. Yeşil. Anne ile baba şu anda yuvada. Onu doyuruyorlar. Bu mamayı geçti içeriye doğru. Burada bir papağanımız var demiştik. Burada yavruları ne yazık ki yumurtadan çıkamadı. Şimdi tekrardan kuluçka dönemine girdi. Şu anda iki tane çıkmışlar. Önümüzdeki hafta inşallah yumurtalarını bekliyoruz bunların da. Böyle Rainbow'umuz direkt içeri kaçıyor. Anacımız var. Ama bunlar çiftleştiklerini gördüğüm halde yine bir yavru alamadım. Sebebi yanlış eşleşme midir yoksa yanlış çiftleşme midir anlamadım ama önün akabinde buradaki erkeklerimiz dişimiz yine yuvada duruyor. Japoneslerimiz daha alışma döneminde tabii ki Hollanda'mızla birlikte. Yavrularım, bebişler yemeye başladılar. Yem yemeye başladılar Allah'a şükür. Bir tane de buna böyle oyuncak taktım. Neşeleri yerine gelsin gibisinden. İnşallah güzel yerlere sahipler olur. Evet. Burada bir yavrumuz vardı biliyorsunuz. Evet, bu da önümüzdeki, yani ya bugün ya da yarın Allah kısmet ederse yuvadan uçacak. Bunu zaten sahiplendirdim. Rainbow dişi, çek erkek. Renkleri birebir maşallah. Bunlardan gelecek yavruları da merak ediyorum. İnşallah güzel bir yavru koleksiyonu yaparız. Damızlık açısından kendime de ayıracağım tabii ki. Bu yumurtalı yavrusu olan erkeğimiz maşallah doyurdu. Şimdi kamerayı çekiyorum diye bir tuhaf hissetti herhalde.
Tabii bu videomda fazla bir bilgi vermeyeceğim. Sadece kuşlarımla ilgili video olacak bu videomuz. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız bizim için çok önemli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.